Burası Şimşek üç bir. Yön bulma sistemleri tekrar çevrim içi. Tam kapasite J D A M bombalarıyla beklemedeyiz. Yetki bekliyoruz.
Şimşek üç bir saldırı izni verildi.
Düşük irtifaya geçiyorum. Hedefe varış süresi beş saniye. Silahlar ateşlendi.
Predatör kaynağından öncü saldırılar doğrulansın.
Efendim, tüm bölgeler etkisiz hale getirilmiş görünüyor.
İyi Sandman. Manhattan üzerindeki hava hakimiyetini geri kazandık ve cephe hattını tekrar nehre doğru ittik.
Sıradaki hedefimiz nedir?
Rus komuta gemisi bir Oscar iki denizaltısı ve doğu kıyısındaki dengeleri değiştirecek kadar kruz füzeler taşıyor. Onlar karşı saldırıya geçmeden hızlı bir saldırı gerçekleştirmemiz gerek.
Anlaşıldı. Görev nedir?
Gemiye sızın, köprüyü ele geçirin ve sonra düşman silahlarını kendi filosuna karşı kullanın. SEAL ekibiyle bağlantı kurup bu görevi halledin. İyi şanslar.
Hazırlanın beyler.
Sızma noktamız neresi?
Brooklyn Batarya Tüneli.
Orası çöktü sanıyordum.
Çöktü zaten.
Yerimizdeyiz.
S T V dördüncü takım. Burası Metal sıfır bir. Kör noktada telsiz kontrolü. Tamam.
Anlaşıldı sıfır bir. Sizi gayet iyi duyuyoruz. Eko safa hattı güvende. Yetkiyi uyguluyoruz.
Bir dakikaya oradayız.
Anlaşıldı.
Just don't start the party without us.
Neredeyse bitti. Birinci giriş noktası açıldı. Birbirinize yakın durun. Orada çok çabuk dağılabiliriz.
Damn. Think anyone got out?
Onlar için yapabileceğimiz pek bir şey yok. iki dokuz beş derecesine yönelin. Buluşmaya üç yüz metre kaldı.
Metal sıfır bir, izleyicide sizi gördük.
Anlaşıldı. Buluşma yerine geliyoruz.
SEAL takımı tam önümüzde olmalı.
Onları gördüm.
Denizaltı ilerliyor. Kesişme yerine çok yaklaştık.
Anlaşıldı. Yolu göster.
Sonarınıza dikkat edin. Ruslar mayın döşüyor.
Gözleriniz sonarda olsun.
Mayın.
Sabit durun. Sağ, sağ.
Bir mayın daha. Temiz. Gücü kapatın, başlıyoruz.
Hedef yaklaşıyor. Oscar iki, sekiz yönünde. Kıpırdamayın.
Geçene kadar bekleyin. Tamamdır, ilerleyin. Yerinizi alın. Yerleştiriyorum. Frost, mayını denizaltına yerleştir. Frost, yerine geç. Mayınlar hazır, uzaklaşın.
İyi iş. Yüzeye çıkmaya hazırlanıyoruz.
Bombalar hazır, patlatın. Overlord, burası Metal sıfır bir. Denizaltı yüzeye çıkıyor. Saldırıya başlıyoruz.
Anlaşıldı sıfır bir, ana göreve devam edin. Denizaltı füzelerini kontrol etmeniz gerek.
Yerinizde kalın. Kapak açılıyor. Temas, kapaktan çıkıyorlar. El bombası. Temiz, inelim.
Güverte temiz. Üst kısmı biz tutarız.
Pekala Frost. Kimseyi yaşatmıyoruz. Tanımlanamayan herkes düşman. Aşağıda görüşürüz. Merdivenler temiz. Solu tut.
Они не смогут нас всех перебить!
Denizaltıyı batıracaklar. İlerlemeliyiz. Hadi. Frost, köşeyi al. Köprüye ulaşmalıyız. Kapıda mevzilen.
Okay, put a kicker charge on the door.
Köprü temiz. Pekala, fırlatma anahtarını aldım. Overlord, burası Metal sıfır bir. Kontrol noktası Neptün'ü gönderiyorum. Tamam.
Anlaşıldı sıfır bir, anlaşıldı Neptün.
I have the missile key and I'm accessing the launch codes now.
Grid koordinatlarını veriyorum. Tango Whiskey sıfır beş altı altı iki sekiz.
Coordinates confirmed. Firing on Russian fleet in thirty seconds.
Frost, kumandaya geç.
Three, two, one, turn.
Overlord, füzeler hazır ve fırlatılıyor.
Anlaşıldı. Seal takımı sızmak için mevzide.
Hadi lan hadi. Grinch, Truck, hadi gidelim.
Buna amin derim.
Frost, gazla. Füzeler fırlatılıyor. Zodiac'ı takip et.
İlerle!
Füzeler geliyor.
Devam et Frost!
Dikkat et!
Mayınları vur! Bizim kuş orada, hadi! İşte orada, hadi hadi!
Metal sıfır bir suya indik.
Overlord, görev tamamlandı. Tüm kartallar hazır.
Anlaşıldı Metal sıfır bir. Harekat bölgenizdeki Rus zırhlılarına yapılan füze saldırıları doğrulandı. Tüm birincil tehditler etkisizleştirildi. İyi işti millet. Bunlar kitaplara yazılacak.
Kolay günde Overlord. Sen ben tamam.